Başla.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Alkol bu. Bu kadar. Daha var.
Lan.
Hoş geldin.
<laughs> Evet, bugün acaba nasıl bir macera yapacağız?
Bu kadar.
Önce bir hemen bir komiklikle hemen videomuza başlayacağız. Evet arkadaşlar, kardeşime troll. Allah Allah, olmuyor. Ya da şu çocuğu şeye aldım. Yine hadi çocuğu şeye yasır hemen. Hemen al. Beni al önce. Beni al, beni al. <coughs> Bu nasıl bir görüntü arkadaşım? Lan bu ne? Lan bu ne? <laughs> Yine sen çocuğun yanına gitsene. <laughs> Alalım onu. <laughs> Hadi yeter bu kadar komiklik hadi. Hadi ya. Ya. Hani hadi gel. Hadi gel şimdi rap'e başlıyoruz hadi. 3, 2, 1. Başlayamadık. <laughs> Oh.
Efendim.
Çok ses yapıyorsunuz ha.
Ay. Dur.
Evet.
Arkadaşlar hadi başladık.
Evet arkadaşlar, bu size hoş geldiniz.
Lan yine video mu çekiyorsun yine ya? Hadi yine mi TikTok çekiyorsun orada? Ya beni mi kandırdın? <laughs> Evet bu yüzden bunu taşıyoruz evet. Çok mantıklı bence. Ben yukarı kadar çıkıyorum. Ben çocuklara bakacağım. Lan çocuklar aşağımış ya.
Ben
Ben nereden bileyim? Çocuğum al.
Ya ben evet kişiyim ben.
Çocuğum gelsene odana götüreyim. <laughs> Ya annesi ya gel. <laughs> Bay bay.
Ben
Hadi bye bye bye. <laughs> Bay bay çocuk. Seni götürüyor. Ay. Bu ne ya? Arkadaşlar çok. Lan çocuğunun. Dur ya, dur bir abim dur şurada. Ya abim bir dur çocuğunu şeye götüreceğiz he. Burada kal. Hadi bye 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 bye. Yine bir oyun odasına gelsene, oyun odasına. Çok garip bir şey oldu. Yine oyun odasına geldim. Yine oyun odasına gelsene bir.
şarkısı.
Yine oyun odasına gelsene.
Gel bak.
Hadi.
Şuradan fotoğrafı. O da ne oldu şimdi?
Hayır Hira. Ya beni kilitledi yine bu çocuk. Heh. Hadi baba ben. Yes de.
Hayır.
Yes. <laughs> Yine çok komik bir şey yapacağım.
Yemek yaptım ya size.
Ya lütfen yes.
Ya size yemek yaptım. Manyak mısın?
Koy hadi koy tamam. <laughs> Senin koltuğun beyaz bak.
Haydi istemiyorum ya ben.
Ha bak bu yüzden bakın. Ya lan kapıyı çalma. Lan kapıyı aç oğlum. Lan kapıyı aç. Lan <laughs> lan bu nasıl? <laughs> Lan trolleme lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. He, oldu mu? Oldu mu? Gel lan buraya. Evet tamam. Lan kilitle, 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 kilitle. Vallahi Allah'ım.
Kimse birlikte.
Aa, kaçırdın çocuğu. <laughs>
Birlikte var
Ben de onu aldım. Ben de çocuğu aldım. Çok güzeldir. Hadi bakayım, dur dur, hayır hayır.
Allah kardeşi ya.
Hayır. Hira.
Nasıl?
Sen de bunu al. Sen de bunu al Hira. Sen de bunu al bir. Sonra çocuk seni alsın. Önce Hira. Bunu alsan önce çocuk seni alsın. Sonra sen de beni al. Hira bin benim koltuğuma bin. Koltuğuma bin Hira. Koltuğuma bin Hira. Bak ben sana koltuk aldım hadi. <laughs>
Arkadaşlar.
Aa, lan çocuk.
Ya yemek yaptım size diye.
<laughs> Lan ben yerim. Lan nasıl çocuk? <laughs> Gel lan buraya. Gel lan buraya. <laughs> Polis artık bizim evimizde. <laughs> Bu nasıl olay lan?
Sizi almayacağım.
<laughs>
Gelin bakalım.
Lan polis bile kazıldı.
Polis mi?
Aa!
Hayır. Sakar.
Abi yardım et.
Sakar. Abi polis geldi.
Ama lan bir yine bir su. Yine binsene şu bin.
Yapacağım ben.
Yine benim üstümdekine binsene.
Hey, müzik yapacağım ben.
Ben hayır, ben bineceğim çocuk. Hayır. <laughs> Ay baba. <laughs>
Bana bana bana
Tamamdır artık biz maceraya çıkalım hadi gel. <laughs> Polisle beraber gidiyoruz. Hadi gel. <laughs> Hadi gel yine polisi beraber maceraya çıkıyoruz, hadi gel. Neredesin oğlum? Çocuk odasında mısın? Gel hadi maceraya çıkıyoruz. Komutan da benim, hadi ben götürüyorum. Hadi gel ben seni maceranın nerede olduğunu göstereyim. Hadi gel, gel. Evet tamamdır. Maceramızı burada görüyorsun. Lan nereye gidiyorsun oğlum? Böyle gitmemiz gerekiyor. <coughs> Evet böyle. Ya sen istedin, sen istedin. Ben polisleri alıyorum, senin evine getireceğim. Gel lan buraya polis. Gel lan buraya. Tutuklayın lan şunu. Allah Allah. Öyle bir şey olabilir. Aha neyse. Ya. Yok ya bugün. Lan bu ne? Arabam içeri girmiş. Tamamdır. Gel gel bakayım. Galiba video bu kadardı. Çok macera olmadı. Hep en çok komiklik oldu ama bir şey olmadı.